Merhaba arkadaşlar, Dizi Hikaye kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni Can Yaman ve Demet Özdemir çiftinden karelerle geldim. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftinin en güzel, en özel ve en romantik hallerini sizlere sunuyorum. Can Yaman ve Demet Özdemir bildiğiniz gibi Erkenci Kuş dizisinden yollarını ayırsalar da hiçbir zaman aşk dedikodularıyla gündemden düşmediler. Biz onların özel karelerini hep sizler için düzenleyip bir araya getirip video haline getirip ve sunuyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bol bol yorum yazın ve bildirimi açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.